Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu.
Ha işte. Böyle sözümü dinle.
Yeter artık Murat. Yeter. Kocam bir arkadaşının bana tecavüz etmesine izin verecekti. Zor kurtuldum ellerinden. İkisini de öldürdüm. Başka çarem yoktu. Şimdi o iki tecavüzcü için hapis yatmamak için kaçıyorum. Gözümü kararttım bir kere. Ne sen ne bir başkası esir edemez beni. Anladın mı? Tamam mı?
Allah'ım yarabbim. Fren boşalmış. Aslı!
Bana yardım ettin. Sadece beni bulduğun ilk gün karnımı doyurduğun için hakkım bile geçti. Sağ ol. Ama sonra kullanmaya çalıştın beni. Umut'la olan dava yüzünden beni kullanmaya kalktın. Beni esir ettin.
Sen artık çok konuşmaya başladın. Fazla dilin uzadı senin.
Sana son kez söylüyorum Murat. Uzak dur benden.
O öyle senin demenle olmaz.
Olacak. Bu sefer her şey benim dememle olacak. O ikisini onurumu kurtarmak için öldürdüm. Gerekirse yine yaparım.
Kes artık şunu, fazla uzattın.
Benim şakam yok. Bugün bu saatten sonra benden uzak duracaksın.
Aslı. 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 Aslı.
Tamam. İndir şu bıçağı, adam gibi konuşalım ha.
Ben her şeyi göze alıp geldim bu şehre. Ben o ikisini öldürmesem belki yıllarca tecavüz edeceklerdi bana. Kimsenin ruhu duymayacaktı. Annem, abim bile sırt çevirdi bana. Elini neden kana buladın demediler.
Tamam. Leyla. Şu bıçağı indir. Öyle konuşalım ha.
Beni suçladılar. Erkekler haklıdır bilirim. Ne yaşarlarsa yaşasınlar. Ama bu sefer ben haklıydım. İlk defa özgürüm şimdi. Yıllarca babamın, annemin, abimin esareti altında yaşadım. Her yaptığım onların kontrolü altındaydı. Sonra kocamın emri altında yaşadım. Yıllarca ezildim. Boyun eğdim. Şimdi özgürüm artık. Yıllardır hayal ettiğim gibi. Evet katilim. Kaçmam gerek. Saklanmam gerek ama aslında özgürüm bu şehirde. Ayağıma dolanan bir tek sen varsın. Özgürlüğümü sana veremem Murat. Sırrımı bilen bir tek sensin. Özgürlüğüme mani olursan seni öldürürüm.
Aslı ölme. Aslı kurbanın olayım ölme. Aslı! Koş koş, kaza olmuş. Aslı! Ambulans çağırsın biri. Ambulans! Aslı!
Umut!
Öldürdüm onu. Öldürdüm Aslı'yı.
Bütün sokaklar birbirine benziyor anasını satayım. Senin yüzünden kaybolduk.
Hep kendi bildiğini okumasan olmaz zaten. Sana az ileriden sağa girelim dedim.
Kes lan!
Orhan!
Bak, bu ortaklıkta benim dediğim olacak. Lafından çıkarsan senin için hiç iyi olmaz. Yürü, bu taraftan bir bakalım.
Aslı!
Aslı. Aslı.
Ölmüş mü? Ölmüş mü?
Sakin ol, yaşayacak.
Umut ölmemiş, ambulans çağırıyorlar.
Minibüsü durduramadım. Fren patladı. Birden karşıma çıktı memur bey.
Arabayı getirdim abi, emrettiğin gibi.
Aferin koçum. Süper zamanlama.
Aslı! Çabuk ol! Aslı iyi olacaksın Aslı.
Oğlum. Oğlum. Oğlum iyi misin? Oğlum nasıl oldu oğlum?
Anne vallahi görmedim anne.
Oğlum ne oldu? Nasıl
Birden karşıma çıktı anne.
Vallahi görmedim, frenim patladı.
Allah, Allah'ım sen büyüksün Allah'ım.
Sen ölecektin pislik herif. Sen ölecektin.
Oğlum, oğlum kan var. Allah'ım sen büyüksün.
Lan Yakup. Lan Yakup. Yakup. Vay ben senin.
İşte buldum seni kahpe. Orhan, sen hep konuştun. Ama bak bu kahpeyi ilk ben buldum.
Yakup. İndir silahını. Bu benim meselem.
Yakup abi dinle ne olur. Kulun kurbanın olayım ne olur dinle. Yapma ne olursun bir dinle beni lütfen.
Kes sesini, adi karı. Orhan, bu zevki sana yaşat.